Heyecanı mesafeleri kaldırdı, gönülleri birleştirdi. Peygamber Efendimizin yetimlere karşı olan hassasiyeti İzmir'den Bitlis'e köprü oluşturdu. İzmir'in Konak İlçesi Müftülüğü Kutlu Doğum etkinlikleri kapsamında Bitlis'te 234 yetimin ihtiyaçlarını karşıladı.
Dolu yürekleriyle bizler için
Kutlu doğum heyecanı gönülleri titretmeye devam ediyor. Rahmet Peygamberini andığımız bu günlerde Kutlu Nebi'nin bu kez yetimlere olan hassasiyeti örnek alındı.
Evde bakım hizmetleri.
İzmir'in Konak İlçesi Müftülüğü bu anlamda Bitlis'in Tatvan ilçesindeki 234 yetime kardeşlik eli uzattı.
Çeyizde o burada. Sen üniversite okuyor. Hangisi üniversite okuyor?
Üniversiteyi bu okuyordu. Bir
Kutlu Doğum Haftası'nın ana teması Peygamberimiz ve insan onuru idi. Yetimler toplumumuzda insan onuru en fazla zedelenen kesim olarak karşımıza çıkmakta. Bizler de Konak Müftülüğü olarak, konak personeli olarak insan onuruna yakışır en güzel projeyi hazırlamak istedik. Doğudan bir ilçeyi kardeş ilçe seçtik ve bu ilçedeki yetimlerin sayısını istedik, isteklerini istedik. Arkadaşlar bizlere gönderdiler. Bizler de 15 gün gibi kısa bir süre içerisinde tüm yetimlerimizin isteklerini karşılamaya gayret ettik.
Çeyiz eşyasından bilgisayara, kıyafetten eğitim malzemelerine kadar birçok hediye ile Tatvan'a giden Konak Müftülüğü yetkilileri yetimleri sevindirdi.
Bu güzel günde çok güzel yardımları oldu. Talep ettiğimiz birkaç bir şey vardı. Onları bize getirdiler. Tüm Tatvan halkı adına ve hani bütün yetimler adına teşekkür ediyoruz.
İzmir Konak İlçe Müftülüğü'nden gelmişler. Allah razı olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Biz burada çevre halkıyla, yöre halkıyla çok güzel kucaklaştık, buluştuk. Çok sıcak karşılandık. Bizler de onlara zaten gönlümüzde yer açarak gelmiştik. Onların gönlünde de yer bulduysak ne mutlu bizlere.
Yüce teksin Allah'ım.